Yeni Nesil Mutfak'tan merhaba. Bugün sizin için falafel yapacağım. Falafeli en basit haliyle nohut köftesi olarak tanımlayabiliriz. Orta Doğu ile özdeşleşmiş bir yemek. Bizim damak tadımıza da oldukça uygun. Özellikle bitki bazlı veya vegan tarifler paylaşan bir kanalın da olmazsa olmazı diyebiliriz. Birkaç sene önce Beyrut'a gittiğimde eşim ve orada yaşayan bir arkadaşımla birlikte şehrin en meşhur falafelcilerini gezmiştik. Gerçekten yemesi çok keyifli. Çıtır çıtır nohut köftelerinin üzerine tahinli bir sos gezdiriyorsunuz. Damak tadınıza göre biraz turşu, maydanoz, turp ilave ediyorsunuz ve lavaşın arasında yiyorsunuz. Nefis oluyor gerçekten. Anlatırken bile ağzım sulanıyor. Ben de aynı lezzeti yakalayabilmek için pek çok tarif denemesi yaptım. Sonunda da başardım diyebilirim. Video boyunca kullandığım malzemelerin miktarını da söyleyeceğim. Ama hepsini böyle bir liste olarak göreyim derseniz de videonun altındaki açıklama alanına bakabilirsiniz. Şimdi gelin falafel harcını yaparak başlayalım. Akşamdan suya koyduğum bir su bardağı nohutu süzüp duruluyorum. Nohutların on on iki saat kadar suda kalması önemli. Ardından nohutları mutfak robotuna alıyorum ve diğer malzemeleri hazırlamaya başlıyorum. Bir orta boy soğanın yarısını, yarım demet maydanozu, maydanozların yarısı kadar taze kişnişi ve bir acı yeşil biberi doğrayıp mutfak robotuna ilave ediyorum. Ardından üç diş sarımsak, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz, çeyrek çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı limon suyu ekliyorum ve çekmeye başlıyorum. Arada bir iki kez durup kenarlarını sıyırıyorum. Falafel harcı bu kıvama geldiğinde tamam demektir. Daha fazla çekip püre haline getirmek istemiyorum. Harcı bir kaba alıyorum ve üzerine üç yemek kaşığı nohutunu, yarım çay kaşığı da karbonat ekliyorum.
Karıştırıp elimle de biraz yoğurduktan sonra üzerini kapatıp bir saat kadar buzdolabında dinlendireceğim. Hem tadı oturacak hem de şekil vermesi daha kolay olacak. Ben de bu sırada tahinli bir sos hazırlayacağım. Bir kabın içine yarım su bardağı tahin, ondan biraz az su, çeyrek su bardağı limon suyu, iki diş dövülmüş sarımsak, yarım çay kaşığı tuz, çeyrek çay kaşığı kimyon ve varsa bir çay kaşığı acı sos koyabilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Bir saat geçtikten sonra falafel harcını buzdolabından çıkarıyorum ve elimle şekil vermeye başlıyorum. Eğer harcın biraz yaş olduğunu hissederseniz ve şekil vermekte zorlanırsanız bir iki kaşık daha nohut unu ekleyebilirsiniz. Falafelleri hazırladıktan sonra tavaya ayçiçek yağı ekliyorum ve altını iyice açıyorum. Yağın yeterince kızıp kızmadığını anlamak için falafel harcından küçük bir parçayı içine atıp kızarıyor mu diye bakabilirsiniz. Falafelleri tavaya alıyorum. İyice esmerleşene kadar beş altı dakika kızaracaklar.
Falafeller çıtır çıtır kızardı ve tavadan alma vakti geldi. Şimdi kendime güzel bir dürüm hazırlayabilirim. Lavaşın üzerine falafelleri alıyorum. İnce ince doğranmış turp, ince kıyım maydanoz, domates ve biraz taze soğan ekliyorum. Son olarak da tahinli sosu gezdiriyorum. Muhteşem görünüyor. Falafeller tadına bakmam için bekliyorlar. Kamera karşısında dürümü ısırmak çok kolay olmayacağı için çatal bıçakla küçük bir parça keseceğim. Tadına bakacağım ve tarif edeceğim. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Kimyonu, soğanı, maydanozu, sarımsağı hepsi birlikte müthiş bir uyum içinde. Özellikle sosla, domatesle, diğer malzemelerle birlikte ağzınıza attığınızda muhteşem oluyor gerçekten. Falafeli hem sizin hem de varsa çocuklarınızın çok seveceğine eminim. Daha az yağda kızartmak isterseniz o da mümkün. Falafellere biraz daha yassı bir şekil verin. Tavaya yarısına gelecek kadar falafellerin yağ koyun. Önce bir yüzünü ardından da çevirip diğer yüzünü kızartabilirsiniz. Böylece daha az yağ kullanmış olursunuz. Tarif hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenin ve Yeni Nesil Mutfağa abone olun. Sizin de desteğinizle tamamen bitkisel, çevre ve hayvan dostu bu tarifleri daha fazla kişiyle buluşturalım. Sömürüsüz ve sürdürülebilir bir dünya için değişim mutfaktan başlar.